Adamın birisi nitelikli hırsızlık yapıp getiriliyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'ne. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor onu öldürün. Sorum şu. Hırsızlık yapan birisini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri niye öldürün buyuruyor? Siz bunu düşünün. Siz bunu, siz, siz bunu düşünün bakalım.
Öncesinde yine hırsızlık yapmış.
Dur ben hadis-i şerif anlatayım, düşünün hadis-i şerifin sonuna göre. Sahabeler ey Allah Resulü ama bu adam sadece hırsızlık yaptı diyorlar. Sahabeler böyle o zaman kesin buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Adamın eli kesiliyor. Gel zaman git zaman, bu nitelikli hırsızlıktan bahsediyoruz. Yani adi hırsızlık değil bu. Nitelikli hırsızlık yapmış ki el kesme cezası uygulanıyor. Adam yani altın, gümüş bir şeyler, pahalı bir şeyler çalıyor adam yani. Gel zaman git zaman adam tekrar bir nitelikli hırsızlık yapıp geliyor. Düşün kim bilir kaç kere yapıyor da bu yakalandı. Haberiniz olsun ya, öyle hesap edin. Ee, adam tekrar hırsızlık yapıp getiriyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri adama bakıyor, o adamı öldürün buyuruyor. Sahabeler ey Allah Resulü ama bu adam sadece hırsızlık yaptı o zaman kesin buyuruyor. Adamın bu sefer ayağının birini kesiyorlar. Bak sağ el gitti, sol ayak gitti farkındaysanız. Gel zaman git zaman adam tekrar hırsızlık yapıp geliyor. Adamdaki azmi görüyor musunuz bu arada? Tekrar hırsızlık yapıp geliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor adamı öldürün. Niye diyor sizce, hala bulabildiniz mi? Sahabeler ey Allah Resulü ama hırsızlık yaptı sadece bu adam. O zaman kesin buyuruyor, adamın öbürü elde gitti. Adam yılmıyor, azme bak. Tekrar hırsızlık yapıp geliyor. Bu yakalandıkları bak dikkat et. Kim bilir kaç defa da yakalanmamıştır. Nasıl yapıyorsa artık şu an. Nasıl yapıyorsa şu an yani. Adam düşün bak, azme bak. Tekrar hırsızlık yap. Nitelikli hırsızlık bir de. Tekrar hırsızlık yapıp getiriliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri o adamı öldürün buyuruyor. Sahabeler ey Allah Resulü ama sadece hırsızlık yaptı o zaman kesin buyuruyor. Adamın o, o ayakta gidiyor. Bir şey kalmadı geliyor. Lan azme bak, adam tekrar hırsızlık yapıp getiriliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri öldürün buyuruyor, öldürülüyor bak bu arada ondan sonra. Niye böyle biliyor musunuz? Bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri işin batınını da biliyor bu arada. Yani batın ve zahir nasıl birleşti gördünüz değil mi? Ama hüküm verirken biz neye göre veririz? Zahire göre mi, batına göre mi? Şeriat neye bakar?
Zahire.
Zahire bakar. Buradan birçok alacağımız ders de var aynı zamanda anlıyorsanız. Peki Allah Resulü, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri niye öldürün cez- diyor? Cezasını nereden veriyor?
Zulüm olmasın diye.
Aslında yok o şey o ayrı da aslında fitne çıkarmaktan hüküm veriyor. Yes'avne fil ardı fesaden, yeryüzünde fesat çıkaranların cezası neydi? En yukattele yusallebe ve tukatta eydim vercülü minilaf. Öldürülmeleri, asılmaları, ellerin ayaklarının çaprazlama kesilmesi. Bu adamın ceza alıyor olmasının sebebi hikmeti ne oldu aslında? Yani bazı yeryüzünde adamlar vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri niye öldürün dediğini anlayın diye anlatıyorum. Fitnesinden kurtulabilmemizin tek bir çaresi vardır. Adamın boynunu vurmak. Böyle adamlar vardır yani. Kurtulamıyorsun bak görüyorsun da şekil A'da. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri işin batınını biliyor ama uygulamadan illaki zahire göre gidiyoruz. Anladığınız şeyleri anlayabiliyorsanız.